Selamun aleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Hayırlı günleriniz olsun. Günaydınlar olsun. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir YouTube arkadaşlarım, YouTube ailem. Bugün ben e, patlıcan tepsi kebabı yapacağım. Önce ben onun değişik yapıyorum. Şöyle kuşbaşı eti önce haşlayacağım. Şöyle düdüklüye aldım. Bir buçuk kilo eti. Bunu burada mühürleyeceğim. Mühürledikten sonra da ağzını kapatacağım. Pişecek. Bir buçuk kilo kuşbaşı. E, çiğden koyduğum zaman güzel olmuyor. Böyle yaptığım zaman çok güzel oluyor. Umarım sizler de aynısını yapın. Tepsi hem patlıcanın içinde pişmiyor hem de güzel bir aroma vermiyor arkadaşlar. Şöyle bir baştan birkaç diş fazla, bir buçuk baş sarımsak, şöyle iki adet soğan. Bunları da bunun içine koyacağım, pişsin. Çünkü kavurmadığım için, kavurmayacağım için e, çiğ kalmasın patlıcanın içinde. Onlar da etin içinde pişsin. Şu et, e, sarımsakları böyle diş diş atıyorum etin içerisine. Şu soğanları da jülyen tipinde doğrayıp bunları da atacağım. Bunlar pişsin ki e, kavurmayacağım için soğanları içinde güzel olmaz. Etine düdüklü de pişsin. Öyle koyacağım. Çok ufak doğramıyorum. Yemeklikten az canlı. Kaybolmasın. Bunları da içerisine alacağım. Bunlar piştiği zaman ben patlıcana geçeceğim. Şöyle iri iri doğradım. Çok küçük doğramadım. Bunları da düdüklünün içerisine alıyorum. Şöyle. Sarımsağla soğan iyice pişsin. Sizler nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum arkadaşlar. Ben böyle yapıyorum. Çok güzel oluyor. Şimdi bu iyice az daha kavrulsun. E, su koymayacağım. O kendi çıktığı suyla pişsin. Düdüklüyü kapattım. Şimdi bir on on beş dakika pişsin. E, kuşbaşı et. Tuz, pul biber, kekik, kimyon, karabiber, baharatlarım. Şöyle bir su bardağı sıvı yağ.
iki kilo patlıcan, dört adet patates, dört adet domates, iki tane kapya biber, şöyle bir demet de yeşil biber. Bunlar da patlıcan kebabım için. Ben bunları sırayla doğrayayım arkadaşlar. Sonra hep birlikte tencereye, tepsiye dizeriz. Bir kaşık biber salçası, bir kaşık da domates salçası. Bunlar da salçalar. Şimdi ben bunları doğrayayım sırasıyla. Önce patlıcanları soyayım, tuzlayayım. Bir kara suyu çıksın. Patlıcanları soydum. Şöyle iki baharat kaşığı da tuz attım. Bunlar tuzlu da tuzla beklesin. Suda bekletmeyeceğim. Hemen suyu döküp süzeceğim. O şimdi kara suyu çıkar. Ben domatesleri falan doğrayayım. Soyayım kabuklarını önce, sonra da soyacağım. Patatesleri de küp küp doğrayacağım. Biberleri de. Şimdi bunu kenara alayım. Şimdi patlıcanlar hemen bir suya tuttum. Şöyle alıyorum. Fazla suda bekletmiyorum. Ilık suya aldım. Elim yanmayacak şekilde. Tuzdan çıktı. Bakın. Bakın. Suyun rengine kapkara. Bu tamam. Şimdi bu patlıcanlar süzülsün. Bu leye e, kabında harmanlayacağım. Şimdi malzemelerin hepsini bunun içerisinde harmanlayacağım. Patatesleri de yıkadım, süzdürdüm. Domatesler, yeşil biberler, kapya biber, sıvı yağ, baharatları. Salçayı da ılık suda bir bardak suyla açacağım. Öyle harmanlayacağım. Şimdi bunları ben böyle karıştırayım. Birbirini sarsın, özleşsin. Tepsiye alacağım. Etler de daha pişiyor.
Bunlar tamam. Şu salçayı da suyun içinde açayım. Etin altında kapattım. Ben bunu suyun önünde bir soyutayım. Soğuk suyla. Şimdi haş etleri aldım. Şu salçasını da suda açtım. Ilık suyla. Onu da içerisine aldım. Ve bunu ben güzelce harmanlayayım. Salçası, eti birbirine işlesin. Sonra tepsiye boşaltacağım. Tepside karşılamadığı için benim malzeme çok ya arkadaşlar. Benimkisi karabalık olduğu için burası. Siz bu kadar yapmayanıza gerek yok. Siz az yapabilirsiniz. Çünkü ben çalıştığım için iş yerine yapıyorum arkadaşlara. Hani yeni gelen arkadaşlar için söylüyorum. Bunları iyice harmanladım. Birbirine özleşti. Şimdi ben bunları tepsiye alacağım. Şöyle tepsinin içerisine aldım. Biraz çok geldi. Birazını da borcama koyacağım pişsin. Tepeleme oldu ama ki tepelemede inşallah bakayım pişerse. Ya da teflon tencereye almam lazım. Şu tencerem fırına giriyor. Ee, kupları demir olduğu için tepsiyi bunun içerisine alacağım. Çünkü çiğden olduğu için patlıcanlar falan şimdi o e, fırının içinde söner. Bunu böylece fırına içerisine alacağım. Üzerinde folyo çekeceğim. Hepsini koydum. Şimdi ben bunun ağzını folyoyla şöyle kapatayım.
Fırını da iki yüz elli dereceye aldım. Bunu fırına koyacağım. Çok güzel olacak inşallah. Bir de arkadaşlar böyle tepsi patlıcan kebabı yaptığınız zaman mutlaka etini pişirin. Sarımsağını, soğanı içinde pişsin. Çiğ kalmasın. O zaman daha güzel oluyor. Fırının biraz ısınsın. Şu te, bunun tabanı da şu ocakta bir ısıtayım. Tencerenin tabanını. Öyle fırına alacağım. Fırında yaktım, ısınsın. Şu tepsisini alayım içine. Allah nasip ederse bir saate kadar, bir saat, bir buçuk saat sürer bunun pişmesi. Çünkü çok olduğu için arkadaşlar. Çok yemek daha gel ki daha çabuk pişiyor. Az olan daha geç pişiyor. Bu fırında. Fırının biraz ısınsın. Öyle koyayım. Fırının içi ısındı arkadaşlar. Şimdi ben bu e, tepsi kebabımı fırının içerisine alıyorum. Bir saat sonra bir kontrol edeceğim. Bir saat bir pişsin. Fırında yemeğim pişiyor arkadaşlar. Fıkır fıkır kaynıyor. Buharları da çıkıyor. Ağzını açmayacağım. Bir, bir saat pişsin. Fırında tepsi kebabım pişti. Ayran yaptım. Burada da pirinç pilavı yaptım. Şimdi fırından pişti, alayım. Tam bir buçuk saat. Ay Allah, Allah cehennem ateşinden korusun. Bütün ehli İslam'ı, içinde de beni. Bakın. Şöyle. Kenarından baktım pişmiş.
Suyunu, suyu hiç kalmamış, çekmiş. Çok güzel arkadaşlar. İnan ki rengi falan, kokusu çok güzel olmuş. Şöyle bir de servisini yapayım. Bakın hiç patatesinde, patlıcanında karalma yok. Çünkü ağzı kapaklı pişerse karalma olmuyor. Şöyle bir çatalından da bakayım. Bakın patlıcanlar, patatesler ezilmiş. Pişmiş yani. Yanında pirinç pilavım var. Cacık var. Allah'a binlerce şükür. Hepsi var arkadaşlar. Allah olmayanlara da nasip etsin. Boldur kızlar versin. Cümle ehli İslam'a içine de bizleri çoluğumuzla çocuğumuzla yedirmeyi nasip etsin arkadaşlar. Bugün de tepsi patlıcan tepsi kebabım da pişti. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Beni unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. Abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Mutlu ve bereketli kalın.